Hocam kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Profesör Doktor Bahattin HAKYEMEZ, Trabzonluyum. 1972 yılında İstanbul'da doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi Trabzon'da tamamladıktan sonra 1990 yılında İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi'nde öğrenim hayatına devam ettim. Ondan sonra 1997 yılında uzmanlık öğrencisi olarak Uludağ Üniversitesi Uludağ Tıp Fakültesi'nde asistan olarak göreve başladım.
Hocam akademik kariyeriniz nasıl başladı?
Akademik kariyerim biraz hanımın teşvikiyle, biraz da hocalarımın ciddi katkılarıyla, özellikle burada ismini zikredeceğim Ercan Tuncel ve Müfit Parlak hocalarımın teşvikleriyle başladı. Asistanlığımın son senesinde ulusal ve uluslararası bir takım yayınlar ve projeler geliştirdik. Bir şekilde başladı. Daha sonra 2001 ile 2004 yılı arasında özel merkezde bu çalışmalarıma devam ettim. 2004 yılında tekrar hocalarımın teşviki ve takdiriyle Uludağ Tıp Fakültesi Radyoloji Bölümünde öğretim görevlisi olarak başladım. 2001 ile 2004 yılında yaptığım yayınlara 2004 yılında devam ettim. Bir takım projelerle bu süreç ilerledi. 2004 yılından 2005 yılına kadar Cerrahpaşa'da girişimsel radyoloji üzerine üst düzey çalışmalar yaptım. 2005 yılında doçent, ardından 2010 yılında da profesör olarak öğrenim hayatıma ve öğretim hayatıma devam ettim. 2010 yılından beri radyoloji bölümünde derslere ve bir takım girişimsel işlemlere devam etmekteyim.
Hocam çalıştığınız alan hakkında bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Şimdi radyoloji dediğimiz zaman radyoloji bir ışın bilimi. Işın biliminin iki temel özelliği var. Bir tanısal, bir tedavisel olarak ikiye ayırıyoruz. Tanısal dediğimiz kısım penetran enerjik yöntemlerle, bunlar ses dalgaları ki ultrason, tomografik ve röntgen kısmını oluşturan X ışınları ve elektromanyetik radyasyon dediğimiz MR kısımlarını içeren bir takım modalitelerle insanlara hastalıklarına ve anatomik yapılarına tanı ve hastalıklarına tanı koyuyoruz. Bu birinci aşaması. İkinci aşaması ise girişimsel radyoloji dediğimiz bu farklı tanısal yöntemleri kullanarak hastalarda invaziv işlem gerektirmeden, ağır bir operasyon gerektirmeden mikro iğnelerle hastalıklı organdan parça almak, hastalıklı organları hem tanısını hem tedavisini yapmakla ilgilenen bir bilim dalı.
Tabii benim alanım biraz farklı. Benim alanım nöroradyoloji ile ilgili. Nöroradyoloji beyin radyolojisi. Beyin ve omurilik sisteminin hastalıklarına tanı koyuyoruz. Bu tomografi, MR ve ultrason gibi yöntemlerle oluyor. Ancak en önemli alan ise girişimsel kısmını oluşturan bölge. Girişimsel anjiyo dediğimiz alanda ise biz anjiyografi cihazı altında hastaların damarlarına girerek işte beyin damarlarındaki hastalıkları, bunlar anevrizma, damar yumağı, damar tıkanması gibi bir takım hastalıkların hem tanısını koyuyoruz hem de aynı anda özel üst teknoloji bir cihazla ve üstün teknoloji özellikli malzemelerle hastaların tedavisini yapıyoruz. Bunlar tamamen cerrahiye alternatif yöntemler. Girişimsel radyolojinin zevkli tarafı burası. Hem tanı koymada, hem konsülte etmede, klinisyene yol göstermede, hem de tedavi etmede çok yönlü özellikleri olan bir bilim dalı.
Hocam, akademik anlamda bir proje üzerinde çalışırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Akademik anlamda tabii proje yaparken öncelikle planlı olması lazım. Bir plan dahilinde gerçekleşmesi gerekiyor. Bir de ya akademik anlamda bu sonunu getirebilecek özgün bir proje olması lazım. Bu proje güncel olması gerekiyor. Yani güncel projenin bir de güncel olarak devam etmesi gerekiyor. Bir de benim en çok ilgilendiğim kısım multidisipliner olması lazım. Yani tek başına sizin yaptığınız bir alan değil, bu klinik branşları, temel bilimleri kapsaması gerekiyor. Aynı zamanda multidisiplin dediğimiz tıp dışı bilimleri de içermesi gerekiyor. Bir mühendislik tarafı olması lazım, bir Ar-Ge tarafı olması lazım. Hatta mümkünse sanayi tarafı olması lazım. Ancak en önemlisi ekip ruhu içerisinde üstün ve cins kafalı hocalarla birlikte ve gençlerle birlikte bir laboratuvar ortamında bu projeleri bu niteliklerle tamamlamak gerekiyor.
Hocam, bir yanda bilim insanı olarak proje üretirken diğer yanda akademisyen olarak öğrencilerinize ders vermeye de devam ediyorsunuz. Bu iki sorumluluğun eksiksiz şekilde yürütülmesini nasıl sağlıyorsunuz?
Tabii bu zor bir soru ve cevabı kolay. Çalışarak, yani 24 saat çalışıyorsunuz. Çünkü yaptığınız alan sadece radyolojik olarak hastalıklara tanı koymak değil, aynı zamanda tedavi kısmını içeriyor. Dolayısıyla 7 gün 24 saat siz acil olsun, poliklinik olsun, yatan hasta olsun, hastalara hem tanı koymalısınız hem tedavi etmelisiniz. Yani bu işi severek yapmak gerekiyor. Severek olduğu takdirde işinize biraz da aşıksanız bu işler yürüyor. Çalışmadan, gayret göstermeden maalesef mümkün değil. Yani bu süreç devamlı çalışarak ve bu işte sebat göstererek, kendinizi yenileyerek ve bir ekip ruhu içinde her zaman söyledim, olduğu takdirde bu iş bir şekilde başarılıyor. Aksi takdirde rutin içerisinde gömülme ihtimaliniz var. Rutin içerisinde gömülmemek için bu faaliyetleri bu şekilde sürdürmek gerekiyor.
Hocam bugüne kadar kaç yayın sayısına ulaştınız?
Ya yayın sayıları tabii 100'ün üzerinde yayın var. Bunların nitelikli olanları 50'nin üzerinde bir yayın. Zannedersem 150'yi geçtiğini düşünüyorum ama her geçen sene yenileri üzerine ekleniyor projelerle birlikte. Önemli olan yayın yapmak değil, burada proje yapmak, proje üretmek ve projenin de ürüne dönüşmesini sağlamak. Belli bir segmentten sonra artık yayından daha ziyade projelerle ilgilenmek istiyorsunuz.
Hocam üniversitemizin en fazla yayın yapan akademisyenler arasında yer aldınız. Öncelikle bu başarı için sizi tebrik ediyoruz. Hocam peki bu başarının sırrı nedir?
Bu başarının sırrı ekmeğin mayasında diyeyim. Yani öncelikle kişinin yetiştiği aile ortamı, anne babası çok önemli. Ya annem ve babam bu konuda çok çalışkan bir insan. Bize yol göstermiştir her zaman. Hocalarımın katkısını yadsıyamayız. Ercan Hocam ve Müfit Hocam başta olmak üzere bölümdeki hocalarımız ve geçmişte eğitim aldığımız tüm hocalarımız bizim bu akademik yönümüzü etkileyen en önemli unsurlardan bir tanesi. Tabii de sevmek, bu işi seveceksiniz. Sevdiğiniz işe de aşık olacaksınız. O zaman arkası gelir. Bir de devamlı öğrenmek, öğrenmek, öğrenmek. Hatta öğrendiğini de öğreterek öğrenmek. Dolayısıyla bunları yaptığınız takdirde bu başarı arkasından geliyor.
Hocam geleceğe dönük olarak hedefleriniz nelerdir?
Geleceğe dönük tabii bizim kullandığımız ve bulunduğumuz bilim dalı teknolojiyi üst düzeyde kullanan bir bilim dalı. Özellikle sağlık bilimlerinde kullandığımız cihazların geliştirilmesi, projelendirilmesi, özellikle farklı malzemelerin ki bu malzemelerin çoğu yurt dışından geliyor. Bunların kendi ülkemizde ekonomik olarak üretilebilmesi, bunlarla ilgili projelerin ve laboratuvarların kurulması. Öncelikle hedefim bu. Bir de tanısal olarak malum dijital sistem bütün dünyayı kapsamış durumda. Yapay zeka uygulamaları yine çok gündemde. Yapay zekanın da tıpta kullanılması için uygun faaliyet alanları içerisinde olmak benim idealim.
Belki bir de şu da olabilir, hayvan laboratuvarına şiddetle ihtiyaç var. Bu hayvan laboratuvarında ileri düzey görüntüleme yöntemleri ve anjiyografik işlemlerin yapılabileceği ortamın kurulması da benim idealim arasında.
Son soru olarak sizin gibi araştırma yapmak isteyen veya bu yolda kendisini geliştirmek isteyen genç akademisyenlere neler tavsiye edersiniz hocam?
Arkadaşlara şunu tavsiye ederim. Bir kere mesleğinizi seveceksiniz. Yani sevmeden hiçbir şey olmaz. Aşık olacaksınız hatta. Çünkü kader gayrete aşıktır diye bir söz var. Yani gayretsiz kaderinizi belirleyemezsiniz. Sabredeceksiniz. İnişli çıkışlı olacak. Hiçbir zaman durmak yok. Yola devam. En önemli yine etmenlerden bir tanesi hoca. Yani sezgisi yüksek, eskilerin feraset dedikleri, yani öngörü, yeteneği yüksek hocalarla birlikte, hatta bu hocaları aramaları gerekiyor. Bir de imkanları yüksek olan yerleri tercih etmeleri gerekiyor. Yani laboratuvar olmazsa hocanın da akademisyenin de çok bir anlamı kalmıyor. Bu laboratuvarların yüksek olduğu, teknolojinin iyi kullanıldığı alanları bulmak gerekiyor. Çalışmaları gerekiyor. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. İyi dinleyici olmaları lazım. Dinlediklerini aktarabilmeleri lazım. Öğrenmeleri lazım. Öğrendiklerini de öğretmeleri gerekiyor. Tek başına kendi kendine öğrenmek yetmez. Mutlaka öğrendiklerini de öğretmeleri gerekiyor ki bu nesillere aktarılsın. Bir de yaptıkları çalışmaların bir ürüne dönüşmesi gerekiyor. Yani sadece yapmış olmak için yapmak değil, ürüne dönüşmüş projeler ya da çalışmalar çok anlam ifade eder. Bir de fikirler üretmeleri gerekiyor. Bu fikirleri de başka hocalarla ya da başka arkadaşlarla birlikte tartışmaları, analitik düşünmeleri lazım. Ezberci olmamaları gerekiyor. Sorgulayıcı olmaları lazım. Bunları yaptıkları takdirde başarı kaçınılmazdır. Arkadaşlara inşallah böyle bir ortam oluşturacak müesseseler olur ve bu çocuklar da, bu gençler de bizim yolumuzdan bu sistemi devam ettirir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.